Karı sever misiniz? Şimdi karın otuz metreye kadar yükseldiği bir yerde yaşadığınızı düşünün. Evet, doğru duydunuz. Bugün sizi evlerin, yolların ve hatta binaların devasa kar yığınlarının altında kaldığı dünyanın en karlı yerlerine bir yolculuğa çıkarıyorum. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Dünyanın en karlı ülkelerinden biri olan Japonya'dan başlayalım. Honshu adasındaki Japon Alplerinde kar yağışı inanılmaz boyutlarda. Sukayu Onsen, Aomori ve Tateyama gibi yerlerde tek bir sezonda yirmi otuz metreye kadar kar birikebiliyor. Sabah ön kapınızdan çıkıp yolunuzu iki katlı bir bina kadar yüksek bir kar yığınının kapattığını düşünün. Yerliler içinse bu sıradan bir kış günü. Örneğin Tateyama Kurobe Alp yolunu ele alalım. Burada yirmi metreye kadar ulaşabilen yükselen kar duvarları arasında yürüyorsunuz. Bunlar sadece kar yığınları değil, devasa buzlu koridorlar. Şimdi Japonya etkileyici ancak en çok kar yağışı rekoru A B D'nin Washington eyaletindeki Rainier Dağı'na ait. bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki kışında inanılmaz bir şekilde otuz bir nokta bir metre kar yağdı. Bir apartmanın on katında yaşadığınızı ve şehrin silüeti yerine beyaz bir kar duvarı gördüğünüzü hayal edin. Neden bu kadar çok kar yağıyor diye sorabilirsiniz. Okyanustan gelen nemli hava dağlarla buluşuyor ve yüksek rakımlar sıcaklıkları donma noktasının altında tutarak karın erimesi yerine birikmesine neden oluyor. Rüzgarlar da karı yığıp devasa kar tünelleri oluşturabilir. Peki insanlar bu karlı harikalar diyarında nasıl hayatta kalıyor? Japonya'da kar tünelleri kazılıyor, yollar dev kar küreme araçlarıyla sürekli temizleniyor ve çatılar ağır kar yüküne dayanacak şekilde sağlam inşa ediliyor. Hatta bazen insanlar evlerinden çıkmak için beş altı metre derinliğinde kar tünelleri kazmak zorunda kalıyor. Böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz? Karlı bir mücadele mi yoksa beyaz bir cennet mi? Yorumlarda bana bildirin. Dünyanın en karlı yerleri için bu kadar. Kar, sadece güzel manzaralar sunmakla kalmıyor, aynı zamanda doğanın inanılmaz gücünü de hatırlatıyor. Kar tünellerinde yürümeyi veya kar duvarlarıyla çevrili yollarda seyahat etmeyi hayal ediyorsanız, Japonya'daki Tateyama'yı gezi listenize ekleyin. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere kadar kendinize iyi bakın.